Evet, İslam tarihiyle devam ediyoruz. Dört halife devam ediyoruz arkadaşlar. Önceki sunuda Hazreti Peygamber'in siyasi olaylarını işlemiştik. O siyasi olaylarından sonra ve vefatından sonra da tabii ki yerine gelecek olan yöneticilerden bahsediyoruz. Ama ayrı bir dönem olarak Dört halife dönemi diye de bir parantez açıyoruz. Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali. Tabii ki sırasıyla bilmenizde fayda var. Temel bilgiler bunlar arkadaşlar. Bakalım neler öğreneceğiz. Önce halife kavramını öğrenelim. Temel bir bilgidir bu. Halife kavramını öğrendikten sonra ondan sonra devamlı halife halife diyeceğimiz zaman tabii ki ne olduğunu anlayacaksınız. Hz. Muhammed'in vefatından sonra onun yerine geçen devlet başkanlarına verilen ünvandır. Ve anlamda Hz. Peygamber'i temsil eden kişilere onun hem devlet hem de dini anlamdaki temsiliyetini gösteriyor. Halife kavramı bilginiz olsun. Yani sadece devlet anlamında bunu düşünmüyoruz. Devam edelim bakalım. Ha, bu arada şunu söyleyelim. Peygamberlik görevi haricindeki görevleri dini anlamını kullanırken o amaçla kullandım. Peygamberlik görevi haricindeki görevleri ifa eden, onları temsil eden kişilere verilen isimdir halife ya da ünvandır. Hz. Muhammed'in vefatından sonra Hz. Ebubekir'le başlayıp Hz. Ömer, Hz. Osman ve Hz. Ali ile devam eden döneme İslam tarihinde dört halife devri denir. Hulefa-i Raşidin, yani reşit olmak, olgun anlamında gelir biliyorsunuz ya da duymuşsunuzdur. Ondan hareketle Hulefa-i Raşidin olgun halifeler anlamına da gelir, bilginiz olsun. Bu dönemde halifeler seçimle iş başına geldikleri için bu döneme Cumhuriyet devri denir. En temel soru, yani bu konuyla alakalı soru hazırlayanlar için en başlangıç sorusu bu sorudur ve basit bir sorudur. Cumhuriyet dönemi niçin Cumhuriyet dönemi deniyor? Bu dönem için ayrı bir parantez açalım dedik ya. O yüzden bunun için açıyoruz işte. Bu dönemde halifeler seçimle iş başına geliyor. Çünkü bu halifelerden sonra gelecek olanlar seçimle iş başına gelmeyecek. O yüzden bu döneme Cumhuriyet dönemi diyoruz ve bu dönemi diğer dönemlerden ayırt ediyoruz. Bunların hepsi birer yorumdur. Devam edelim. Neler öğreneceğiz bakalım. Hz. Osman ve Hz. Ali döneminde ortaya çıkan iç çekişmeler İslam dünyasını uzun yıllar derinden etkileyen mezhep ayrılıklarının ve iç savaşlarının başlangıcını oluşturdu. Onları dünya düşkünü Emevi halifelerinden ayırmak için, yani Emevi halifelerinden ayırt etmek için onu söyleyelim. Bunlara Hülefa Raşidin, olgun halifeler denir. Dört halife döneminde Hülefa-i Raşidin dönemi olarak adlandırılır. Bilginiz olsun diyoruz. Sanki birazcık böyle bir bekleme oluşunu da kopukluk oldu. Kusura bakmayın. Ve ilk halifemiz Hazreti Ebubekir, Hazreti Ebubekir dönemi. Hemen olaylara geçmeden önce, daha doğrusu sunu anlatımına geçmeden önce sağ üst köşede görsele baktığınızda neler aslında yaşandığını görebileceksiniz bir şablon olarak. Yalancı peygamberlerin kaldırıldığını görüyorsunuz.
Dinden bakın, evet, dinden dönüşler engellendi. Bunu işleyeceğiz. Kur'an-ı Kerim'in kitap haline getirilmesi, kısa bir cümle kuracağız. Zekat vergisinin toplanması, buna değinmedik ama zekat vergisi toplandı bu dönemde diye aklımızda kalsın. Haberiniz olsun. Suriye seferleri başladı ve Ecnadeyn Savaşı çıktı. Bu konuyla ilgili de çok kısa malumat vereceğiz ya da bilgi vereceğiz diyoruz. Evet, halife olması nasıl oldu? Bir bakalım. Peygamberimizin vefatıyla yerine geçme konusunda Ensar ve Muhacir arasında sert tartışmalar oldu. Ensar'ın ve Muhacir'in ne olduğunu biliyorsunuz. Ensar yardım eden, kucak açan, muhacir göç eden demek. Göç edenlere kucak açan Ensar, Medine'deki Ensar'dan bahsediyoruz. Hazreç kabilesi Sad bin Ubede'yi seçmişti. Ancak Hazreti Ömer bir konuşma yaptı ve Hazreti Ebubekir'e biat etti ve diğer Müslümanlar da ona biat etmiş oldular. Dediğim gibi olayların çok detayına inmeyeceğiz. Hazreti Ömer'in bu iki kabile arasındaki fikir ayrılığına yaptığı bir konuşmayla son vermesini bilin ve Hazreti Ebubekir'i işaret ettiğini de bilin. Neden? Onu da kısaca söyleyelim. Çünkü Peygamberimizin yokluğunda Hazreti Ebubekir namazları kıldıran bir isimdi. Ona benzer ya da o tür bir konuşma yaptı kendisi. Bakalım şimdi olaylar. 1. Hz. Muhammed'in vefatından sonra zekat vermeyen ve dinden dönenlerle mücadele edilerek düzen sağlandı. <clears throat> Yalancı peygamberler ortadan kalktı. Kur'an-ı Kerim toplanarak bir kitap haline getirildi. Hz. Muhammed'in hazırladığı ordu Hz. Ebubekir tarafından Suriye'ye gönderildi. Hz. Ebubekir döneminde Arap Yarımadası dışında ilk fetihler başladı. Olaylarımız bunlar. Aslında <clears throat> girişteki şablonda da söylemiştik kısaca. Peki yalancı peygamberler, tek tek olaylara kısaca bir bakalım. Talha Müseylimetül Kezzab diye de İslam tarihinde yerini alır ve Secah kadın bu gibi yalancı peygamberler Halid bin Velid tarafından ortadan kaldırıldı ve dinden dönenlerin tekrar kazanılmasına çalışıldı arkadaşlar. Bu konuda Hazreti Ebubekir'in yoğun bir mücadelesi var. Bu mücadelede de Halid bin Velid'i kullanmaktadır. Halid bin Velid gerçekten de o dönemde sahte peygamberler olarak ortaya çıkanları da tek tek ortadan kalkmıştır. Birkaçına örnek verdik. Uyarımız neymiş bir bakalım. Peygamberimizin vefatından sonra dinden dönüp İslam devletine savaş açanların isyanlarının bastırılması ve yalancı peygamberler için yapılan askeri harekatlara Ridda harekatı denir. Demek ki Ridda harekatı kavramı üzerinde yoğunlaşacaksınız. Neymiş Ridda harekatı? Dinden dönenlere karşı yapılan bir mücadele bu bir. Bir de yalancı peygamberlerin <clears throat> ortaya çıkmasına yönelik engellemeler. Yani bununla ilgili çalışmalar. Bütün bu çalışmalara biz Ridde Hareketi, Ridde çalışmaları diyoruz. Haberiniz olsun, bilginiz olsun. Devam edelim. Bakalım neler öğreneceğiz. Kur'an-ı Kerim'in kitap haline getirilmesi var. Ridde harekatından birçok hafız şehit oldu. Hazreti Ömer Kur'an-ı Kerim'in toplatılıp kitap haline getirilmesini önerdi. Yani hafızların şehit olması Kur'an-ı Kerim'in adeta yok olmasına sebep olacaktı neredeyse. Her ne kadar Hazreti Allah Kur'an-ı Kerim'in savunucusu, onu kıyamete kadar koruyucusu olarak kendisini söylemişse de Allah, dolayısıyla da bu zaten Allah'ın söylediği ya da Allah'ın dediği bu hadise de aslında kitap haline getirilmesinin de bir aşamasıdır diyebiliriz. Biliyorsunuz şöyle bir şey var. Allah bir olayı meydana getirirken direkt olarak gökten düşer gibi yapmaz. Ona bir takım nedenler atfeder. O nedenler çerçevesinde olaylar gerçekleşir. Hazreti Ebubekir de bu görevi Zeyd bin Sabit'e verdi. Ayetler Peygamberimizin okuduğu sıraya göre düzenlendi. Tüm sahabelerin önünde okundu ve teslim edildi. O halde şunu söyleyebilir miyiz? Zeyd bin Sabit, Kur'an-ı Kerim'i kitap haline getirmekle görevlendirilen sahabedir. Sahabe neydi? Peygamberimizin ne diyelim arkadaşlar, bizzat onun sohbetlerine katılmış, tabii ki Müslümanlardan bahsediyoruz. Onun sohbetlerine katılmış, onunla savaşlara girişmiş kişilerden bahsediyoruz. Onu görmüş kişilerden bahsediyoruz. Peki fetihlerde neler var bir bakalım. Birinci savaşımız ya da olayımız Yermük Savaşı 636. Amr İbnül As Ebu Ubeyde'nin kumandasında Filistin ve Suriye fetihlerini gerçekleştirince Bizans İmparatoru Heraklios 50 bin kişilik orduyla savaş ilan etti. Halid bin Velid ordu komutanlığının alınmasıyla Yermük Savaşı yapıldı ve Bizans yenilgiye uğratıldı. O halde Yermük Savaşı ile ilgili bir Yermük Savaşı Müslümanlarla Bizans arasında yapıldı. İslam Devleti ile Bizans Devleti arasında yapıldı diyeceğiz ki Müslümanların galibiyetiyle sonuçlandı diyeceğiz ve devam ediyoruz. Uyarımız neymiş bir bakalım. Bizans'a darbe vuruldu ve Suriye kapıları İslam ordularına açıldı. Kapıları derken hani Suriye'yi alabilecek bir güce erişildi ya da Suriye'yi almak için önündeki engeller ortadan kalktı İslam devletinin ya da Müslümanların. Arabistan dışında kazanılan ilk büyük zaferdir Yermük Zaferi. Bunu da unutmuyoruz arkadaşlar. Arabistan dışında kazanılan ilk büyük zaferdir. Yermük'ün nerede olduğunu da zaten bakın Şam ve civarında Yermük denilen yerde. Ya ben genelde aslında öğrencileri de yani sınıfta anlatırken nerenin nerede olduğunu göstermeye çalışırım. Elimden geldiği kadar bulduğum görsellerle ki ezber olmasın diye. Sizler de bunu yapmaya çalışın.
Evet, Hz. Ebubekir dönemi bu şekilde. Hz. Ebubekir dönemiyle ilgili ne öğrendik o zaman? Yermük Savaşı'nı öğrendik. Kur'an-ı Kerim'in kitap haline getirilmesinden bahsettik. Bir de Ridda hareketinden bahsettik. Önemli gelişmelerdi aslında. Karşınıza çıkması muhtemel sorular tabii ki bunlardı diyoruz. Ve Hazreti Ömer, Ömer Faruk dönemi, Fütuhat dönemi de denir. Bu dönemde oldukça <clears throat> geniş alanda fetihler yapıldı ve oldukça çok fazla diyelim oldukça fetihler yapıldı. Bu fetihlere Fütuhat denir zaten fetihler ve bu döneme de Fütuhat dönemi denir. Bakalım neler öğreneceğiz. Hazreti Ebubekir katibi Hazreti Osman'a vasiyet yazdırmıştı. Aslında cümlenin sonunda kimin geçeceğini söyleyecekken bayılıyor ve cümleyi tamamlayamıyordu. Cümlenin sonuna Hazreti Ömer adını yazan ise Hazreti Osman oluyor. Kendi adını yazmıyor. Yani Hazreti Ebubekir ölüm döşeğindeyken vasiyet yazdırıyor. Vasiyette kendinden sonra gelecek olan kişiyi belirleyecektir. Fakat kendinden sonra gelecek olan kişiyi belirleme esnasında tam isme geleceği noktada kendisi de bayılıyor. Böylece o alan boş kalıyor. O alana da Hazreti Osman kendisini yazacağına çok müthiş bir fedakarlık Hazreti Ömer'i yazıyor. Cümlenin sonu şu: ben ölürsem Ömer'e biat edin. Yani cümleyi okudum size. Hazreti Ebubekir ayıldığında yazılanı okur ve Ömer adını duyunca da Hazreti Osman'a sen halife şartlarının tamamına haizsin ama kendini yazmadın, Allah razı olsun der. Yani o dönemin yöneticileri ya da halifeleri gerçekten devlet yönetimini büyük bir sorumluluk olarak addediyordu. O yüzden bu sorumluluktan mümkün mertebe ehil olan insanlara, kendinden daha ehil gördükleri insanların gelmesinde bir mazur görmüyorlardı ve bunun için de bir teşvikte bulunuyorlardı. İşte Hazreti Osman örneğinde görüyorsunuz bunu. Bu da sizin için bir yorum olsun. Devam edelim bakalım. Fütuhat dönemi olayları nelermiş bakalım. Suriye'nin alınması tamamlandı. Biliyorsunuz Yermük Savaşı ile şöyle bir cümle kullandık. Dedik ki Suriye'nin kapıları Türklere açıldı. Pardon, <laughs> Müslümanlara açıldı. Anadolu'nun kapıları Türklere açıldı der gibi Suriye'nin kapıları Türklere açıldı. Yani Suriye'yi fethetme yolunda bir engel kalmadı. Fakat Suriye fethedilmemişti. İşte Halid bin Velid yerine başkomutanlığa getirilen Ebu Ubeyde Bizans'ı yenerek 6 aylık kuşatmadan sonra Şam şehrini aldı. Şam eski ismiyle Dımaşk arkadaşlar, bilginiz olsun. Ha bu arada Heraklos Müslümanların Müslümanları yenmenin imkansızlığını görünce elveda Suriye, düşmanlar için ne güzel ülkesin deyip arkasına bakarak da şehri terk etmişti. Bu da onun için bir kayıptı diyoruz. Uyarımız neydi bir bakalım. Suriye'nin alınmasıyla İslam Devleti Anadolu ile komşu olmuştur. Muaviye bu dönemde önemli başarılar elde etmiştir. Evet, İslam dünyasının bakın Anadolu'yla komşu olmasını da görmüş oldunuz. Anadolu yani şurası Bizans'ın olduğu yer Suriye alınınca haliyle şu anda komşu olduğumuz gibi. Peki bir diğer olay Ecnadeyn Savaşı. Müslümanların Suriye ve Filistin'i fethi sırasında Bizanslarla yaptıkları ilk savaştır. Bir bakalım şimdi ne öğreneceğiz. Kudüs dışında tüm Filistin'i fetheden Müslüman Araplar Kudüs'e doğru ilerleyişi sürdürdü. Kudüs halkının Bizans'tan yardım isteğiyle gönderilen Bizans kuvvetleri Ecnadeyn denilen yerde yenilgiye uğratıldı. Bu zaferden sonra Kudüs Amr İbnül As tarafından kuşatmaya alındı. Ancak Kudüslerin Hazreti Ömer'e şehri teslim edeceklerini söylemeleri üzerine Hazreti Ömer gelip şehri teslim aldı. O halde biz Ecnadeyn Savaşı ile Kudüs'ün alındığını söyleyebilir miyiz? Evet, Ecnadeyn Savaşı ile Kudüs alındı. Peki savaşın sebebi ne? Savaşın sebebi Kudüs haricinde çevre iller ya da çevre ülkeler ya da çevre coğrafya fethedilince Kudüsler paniğe kapılıyor. Bizansları çağırıyor. Gelen Bizans ordusu da tabii ki Müslümanlara yeniliyor. <laughs> Yenilince de Kudüs'ü alıyor İslam devleti ya da Halife Ömer. Ha, bunu da söyleyelim. Amr İbnül As Kudüs'ü kuşatıyor. Şehri teslim etmiyor şehir halkı. Ömer'in adaletine güvendikleri için Ömer'in bizzat gelip şehri teslim almasını ve bu gerçekleştiği takdirde hiçbir zorluk çıkarmadan şehrin anahtarını vereceklerini kendisine bildiriyor. Amr İbnül As da haber gönderiyor. Haber gönderdiği Hazreti Ömer de derhal yola çıkıyor ve geliyor şehrin anahtarını teslim alıyor diyoruz. Evet, devam edelim bakalım. Hazreti Ömer döneminde yapılan bir diğer savaş Köprü Savaşı. Müslümanların Kufe yakınlarında Fırat Nehri üzerinde bir köprü kurarak Sasanilere yardım saldırmasıyla başlayan savaşı Müslümanlar kaybediyor. Köprü Savaşı Müslümanların yenilgisiyle sonuçlanan bir savaştır. Hazreti Ömer döneminde peki kime karşı? Sasanilere karşı, bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, Köprü Savaşı Sasanilerle yapıldı. Müslümanlar yenildi. Bunu bilmeniz yeterlidir. Devam edelim bakalım. Sasanilere son verilmesi nasıl oldu? Kadisiye, Celule ve Nihavend savaşları. Bu üç savaşı bileceğiz arkadaşlar. Kadisiye, Celule ve Nihavend savaşları bütün Irak ve İran alındı. Böylece Sasanilere son verilmiş oldu. Yani Sasani İmparatorluğu'nun şu kırmızı alanda gördüğünüz Sasani İmparatorluğu'nun olduğu coğrafya zaten Irak ve İran coğrafyası. Bugünkü Irak ve İran'dan bahsediyoruz. Buralar Müslümanlar tarafından alınınca haliyle de Sasani Devleti'ne, İmparatorluğu'na son verilmiş oldu. Uyarımız gelsin bakalım. Sasanilerin yıkılmasıyla bu dönemde ilk defa Türklerle komşu olundu. Neden? Çünkü Sasanileri şu coğrafyada olarak görürseniz buralar alındı. Buralar Müslümanlara geçince Hazar Türkleriyle komşu olundu. O yüzden diyoruz ki Sasanilerin yıkılmasıyla bu dönemde ilk defa Türklerle komşu olundu diyoruz. Hazar Türkleriyle komşu olundu. Peki devam edelim bakalım. El Cezire alındı. El Cezire neresi? Yukarı Mezopotamya. Bizim Fırat Dicle nehirlerinin başladığı noktadan da bahsedebiliriz. El Cezire yani Yukarı Mezopotamya 639'da. Tüm Azerbaycan'da 644'te alındı ve İslam orduları Kafkaslar ile Hazar Denizi'ne kadar yayıldı. Zaten Suriye alınmıştı. El Cezire denilen yer şu kısım Anadolu'ya giden kısımdan bahsediyor. Hatta şu kısım diyebiliriz. Ardından da Kafkasya yani Anadolu'nun doğusuna yönelindi. Buradaki Azerbaycan bölgesi, bugünkü Azerbaycan dediğimiz yerler alındı. Biz Anadolu'nun doğusuna biliyorsunuz ki Kafkaslar diyoruz. Kafkasya diyoruz. İşte buralarda Müslümanların eline geçti ve artık bizzat Hazar Denizi'ne ulaşılmış oldu diyoruz. Peki. Bakalım Amr İbnül As tarafından Mısır alındı. Bakın Fütuhat dönemi dememizin sebebi işte bu kadar fetih fazla, bu kadar yüksek oranda fetihlerin yapılmasıydı. İşte bunlardan bir tanesi de Mısır alınmıştır. Fustat şehri kuruluyor burada. Böylece baharat yolu ele geçirilmiş oluyor. Baharat yolunu ben size daha önceki sunularda ticaret yollarını anlattım. Şimdi tekrar aynı konuya değinmeyeceğim. Ama işte şu baharat yolu Mısır'ın alınmasıyla Müslümanların eline geçmiş oldu. Kim peki alan Mısır'ı? Amr İbnül As. Peki geçelim bakalım. Uyarımız varmış. Bu fetihle Bizans'ın Orta Doğu'daki varlığı sona erdi arkadaşlar. Evet, Mısır'ın alınmasıyla Bizans'ın Orta Doğu'daki varlığı sona erdi. Suriye zaten alınmıştı. Orada bir Mısır kaldı. Peki Orta Doğu'daki varlığı sona erdi derken ezber yapmamak adına Orta Doğu nedir? Orta Doğu aslında bir coğrafi alandan ziyade bizim son işte 20. yüzyılın başlarında İngilizlerin sömürge alanlarıydı. Peki nerelerdi? İşte bugünkü Mısır, İsrail, Kudüs, Filistin, Suriye, buraları içine alan coğrafi bölge diyebiliriz. Aslında siyasi anlamda kullanmak gerek ama biz maalesef halen coğrafi bir bölge olarak da kullanmak zorunda kalıyoruz. Bizans'ın Orta Doğu'daki varlığı sona erdi. Ve Hazreti Ömer'in olayları sadece fütuhatla bitmiyor. Sadece fetihlerle bitmiyor. Devlet örgütlenmesi gerçekleşiyor. Bakalım Hazreti Ömer döneminin devlet örgütlenmesinde neler var neler, birazcık başınız ağrıyacak. Evet. Önemli noktaları, önemli bilgileri maddeler halinde karşınıza çıkardım. Buyurun. Fetihlerle ülke illere, illerin başına da Emirül Ümera denilen valiler getirildi. O halde biz valilere Hazreti Ömer döneminde ya da İslam devletinde, hatta Türk İslam devletlerinde, Osmanlı'ya kadar olan Türk İslam devletlerinde de biz bu kavramı görüyoruz. Emirül Ümera'yı. Buna vali deniyor. Haberiniz olsun. Fetihlerle illere ayrılması tabii ki kalkıp da hani fetihlerle ülkenin illere ayrılması hangi halife zamanında oldu diye bir soruyla karşılaşmazsanız bu verilir de sizden yorum istenir. Ülke sınırlarının genişlediğinin bir göstergesidir. Bilginiz olsun. Ardından düzenli ordu ve ordugahlar oluşturuldu. Ordugah şehirleri Hazreti Ömer döneminde oluşturuldu. Bizim şehirlerimizdeki askeri üsler ya da askeri bölgeler vardır. Hatırlarsanız şehir içindeydi. Sonra 15 Temmuz darbe girişiminden sonra şehir dışına taşındılar onlar. İşte onun büyük bir şehir olarak düşünün o askeri bölgeleri. Ordugah şehirleri bu şekilde askeri anlamda kurulmuş şehirlerdir. Adalet Teşkilatı kuruldu ve kadılar tayin edildi. Bu hem İslam devletlerinde hem Türk İslam devletlerinde Osmanlı dahil olmak üzere kadı teşkilatı devam edecektir. Kadı hakim demektir. Ama ilk adalet teşkilatının ve kadıların tayin edilmesi Hazreti Ömer dönemindedir. Askeri amaçla divan örgütü kuruldu. İlk divan örgütü kuruldu diyelim buna ama hangi amaçla? Askeri amaçla. Cümleyi bu şekilde kurarsak daha doğru olur. Divan neydi? Divan devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı yerde. Bununla ilgili ilk örgütlenme de Hazreti Ömer tarafından gerçekleşti. Peki neydi? Adı, bir diğer adı nedir? Askeri amaçla kurulan divan örgütünün Divanül Cund. Unutmuyoruz. İsim olarak önemsiz değil. Haberiniz olsun. Önemli. Beytülmal adıyla bilinen hazine kuruldu. Peki ne hazinesi bu? Devlet hazinesi. Beytülmal devletin malı diyoruz. Devletin hazinesi. Tabii ki Beytülmal kavramı da kullanılacak Türk İslam devletlerinde, sadece İslam devletlerinde değil. İlk defa ikta sistemi oluşturuldu. Hani daha önce size bahsettiğim sistem, ikta sistemi, tımar sistemi Hatırlamayanlar varsa şuydu. Devlet görevlilere, belli başlı ehil olan tabii ki görevlilere toprak verir. O toprağı işletir. O toprak karşılığında da bir takım görevleri vardır o kişilerin. Asker besleme gibi, maaş verme gibi, çalışanlarına kendi maaşını alma gibi, güvenliğini sağlama, devlete vergi verme. İşte bu sisteme biz ikta sistemi diyoruz. Bu bir toprak sistemidir. Hazreti Ömer döneminde askeri valilere verilmiştir. Pardon, askere verilmiştir. Valiler de asker olunca askeri vali de çok hani anormal bir kavram değil aslında. İkta sistemi daha sonra Türk İslam devletleri olan Selçukluların her ikisinde kullanılacak. Osmanlılar'da da tımar olarak kullanılmaya devam edilecektir. Yani genişleyecektir alanları, sınırları, sistemin sınırları genişleyecektir. Ona tımar sistemi denecektir. Hicri takvim oluşturuldu. Hicri takvim Müslümanların kullandığı bir takvimdir. Bunun takvim konusunda işlemiştik sizde. 622 Peygamberimizin Mekke'den Medine'ye hicret tarihini esas alır. Başlangıç noktası olarak onu esas alır. İşte bu takvim Hazreti Ömer döneminde uygulandı ya da oluşturuldu diyelim. Askeri posta teşkilatı kuruldu. Evet, haberleşme anlamında önemli bir gelişme. İlk haberleşmeyi de gerçekleşmiş oldu Hazreti Ömer döneminde İslam toplumu diyelim. Uyarımız var mı? Bakalım, varmış. Bu dönemde kurumsal İslam devletinin temeli atılmıştır. Yani size o maddelerin tamamı verilip sizden bir çıkarım istenirse böyle bir çıkarım yapabilirsiniz. Bu dönemde kurumsal İslam devletinin temeli atılmıştır diyoruz arkadaşlar. Hazreti Ömer İranlı bir demirci köle de diyenler var. Ebu Lülü tarafından hançerlendi, şehit edildi. Maalesef diyoruz. Allah rahmet eylesin dedikten sonra sunuyu da bitiriyoruz. Evet, demek ki bu sunuda biz Hazreti Ebubekir dönemini işledik. Ardından Hazreti Ömer dönemini işledik. Bir sonraki sunuda da dört halife döneminde Hazreti Osman'la Hazreti Ali'yi ele alacağız ve dört halife dönemini de bitirmiş olacağız. Bir sonraki sunuda görüşelim.